Evet, merhaba arkadaşlar. Bir Angut'un hazinesine daha çökmenin vakti geldi. Şimdi bu Gavat'ın hazinesine çökeceğiz arkadaşlar. Nasıl çökeceğiz? Hem puan kazanıp hem de paramızı kazanacağız arkadaşlar. İlk önce şuradan bu Angut'un bir evini yıkalım bakalım bir. Şuradan güzel bir puan alalım. Artı ganimet parası. Şöyle de güzelce bir askerlerimizi dağıtalım. Bakın. Aman kodum barbarı. Sen mi geldin? Al. Barbara karşı barbar. Ha. Gör gari nereye indi. Hem benimki de ikinci seviye. Oh. Hem de puan kazanalım bakalım. Öyle. Hem puan kazanalım. Hem iksir kazanalım. Oh, yıldızlı kaptık. Saldır oğlum. Hadi bakalım. Aferin ulan sana barbar. Geberttin mi? Gavat 8. seviye olmuş. Hala barbarı 1. seviyelerde geziyor. Ulan ne adamlar var ya. Hadi oğlum bakın. Yıkın şurayı hadi. Aferin. Çift yıldız isterim. Çift yıldız. Saldır şu iksir deposuna. Hadi bakayım. %51. Yeter bu kadar ya. Sadece barbarla gördünüz mü arkadaşlar? Hem iksir hem altın çaldık hem puan kazandık ya. Demek ki sadece barbarla da oluyor bu işler. Gördünüz mü? Başka yapacak bir şeyimiz var mı yok. Şu iksirlerini de girseydik olurdu da. Ona kuvvetli adamlar lazımdı. Neyse arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.